Hmm. İyi akşamlar. Gerçi ilk zamanlar hmm, milyonlarca insan bir ya da binlerce insan beni dinliyor zannediyordum da. Sonra baktım dört beş kişiye indi, toplam izle, e, videolarda seksen doksan izlendi. Artık haddimi bildim. Acele ediyorum biraz da bugünlerde. Daha çok Nutku Şerif'i şerh edeyim diye. Sebebi de kemoterapi alıyorum. Saçım sakalım dökülürse pek şeklim zaten iyi değil. Biraz daha bozulur. O yüzden yapamam. O vakit gelene kadar e, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bugünkü video e, seçtiğim Nutku Şerif Şah İsmail Hatay'den yola girmiş ve e, gönüllü olmayan yanlış işler yapan insanlara dair bir e, Nutku Şerifi. İçinde biraz nasihat var. Biraz yol gösterme var. Biraz daha tehdit var tabii. Kısa bir şey olacak, onu anlatmaya çalışacağım. Bir ismi Şah. Gel Ali yoluna beli desene. Birisine diyor bunu. En sonunda gark olursun selesen. Yetiş bir kerecik eteğinden tut. Deli mi oldun? Ne, neden uydun elesen? E, tasavvufta iki yol vardır. Gerçek şeyinde yani. Üçtür pardon. Birisi bir seyri sülük İmam Ali'den gelir. Bir seyri sülük Ebu Bekir Sıddık'tan gelir. Bir de Veysel Karani'den gelir. Veysel Karani'ninki müteselsil gitmez. Üveysilik denir ona. Hazreti Ali'den gelenler işte Kadirilik, Mevlevilik, Bektaşilik, efendim Şazelilik gibi birçok şey. Bekri dediklerimiz Ebu Bekir'den gelen tarikatta bildiğim kadarıyla sadece Nakşibendilik. Başka varsa da ben bilmiyorum. Ee, burada Hatay birisine diyor ki Ali yoluna beli desene, beli evet demektir yani. Farsçada da Arapçada da beli denir. Arapçada neamdır evet kelimesi, fakat olumsuz soruya cevap verilirken bela denir mesela. Galu beladan beri deriz. Farsçada da beli açık doğru demektir.
En sonunda gark olursun sele sen. Yani gittiğin yol yol değil. Tutunamazsın. Sel gelir. Yani insan hep bir yerde tutunmak ister hayatta da. Ee, sel seni götürür diyor. Sağlam duramazsan, bir kulübe yapmışsan dere yatağına sel gelir götürür. Yetiş bir kerecik eteğinden tut bu pirin. Deli mi oldun? Neden uydun ele sen? Arif isen bir gün seni seslerler. Yani irfan ehlinden olursan bir gün seni seslerler. Bülbül deyi kafeslerde beslerler. Yani kargayı kimse kafesinde beslemez. Bülbülü beslerler sesi güzel diye. Bir gün seni rehberinden isterler. Yani vakti geldiği zaman kimin izniyle girdin yola sen? Bu hmm, yamuk yumuk giden dervişe diyor. Şimdi yolların başı vardır işte. Diyelim Ali yoluna girdin. İmam Ali'dir. Ondan sonra onun ona bağlı e, büyük piri azamlar vardır. İşte Abdülkadir Geylani gibi, Mevlana Celaleddin Rumi gibi, Hacı Bektaş Veli gibi, daha bilmediğim kimseler gibi. Onlara da e, çiğ taşıyan başka insanlar vardır. Onlara işte pir de, dede denir, dede denir, işte mürşit denir vesaire. Bir de rehber vardır tabii. Mihmandar rehber. Bu mürşitlere hani Yunus Emre'nin şeyi var ya, hiç eğri bu kapıdan içeriye eğri odun sokmadım, sokmadın denilmiş. Buradaki maksat odun değil, yani tekke odun taşıma değil. Odun hükmünde olan ve eğitilmeye de e, müsait derviş adaylarını toplamış, hepsi derviş olmuş. Bizim bu derviş biraz şey, bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? O rehber de sorumlu. Kiminle oturup yahut durursun? Kimden mucizat aldın götürürsün? Konma gül dalına har bitirirsin. Bağban olmayınca konma güle sen. Yani bu arkadaş biraz ileri gitmiş. Başka yerden bir şey aldım demiş.
Mucize, keramet göstermeye başlamış. Şahatay da diyor ki, kiminle oturdun böyle durdun sen diyor. Olmadan olmuş göründün. Kolma, konma gül dalına, sen bülbül değilsin. Har bitirirsin orada. Diken bitirirsin gül dalında diyor. Konma oralara, sen oralara layık değilsin. Bağban olmayınca konma güle sen. Özün eğri ise yola zararsın. Bunu da umumi olarak söylüyor. Derdini yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Senin bir maslahatın yok ki daha. Özün eğri. Kendini düzeltmemişsin. Şar kutsal şehirler demektir böyle dergahlar. Sarraf olmayınca girme yani. Şey olma ben oldum deme. Kapıdan çıkınca köşe gözetme. İçini karartıp dışını düzeltme. Yani bir kapıdan girdin içeri hemen baş köşeyi gözetme diyor. Önce eşiklerde otur dinle. İçin kapkarayken dışına güzel elbiseler giyerek onları düzeltme. Bu şimdiye kadarki şeyeydi bu yola zarar veren yol vurgunlarınaydı. Şahatayı ötesini uzatma diyor. Tamam, daha söyleyeceğim çok şey var ama bunu da uzatma. Mümin isen bir ikrar, ikrarda durasan. Yani iman etmiş isen, bir ikrar vermiş isen onda durmalısın diyor. Ee, bu minvalde çok şey vardır. Mesela Ali, Ali Ekber Çiçek'in beslediği bir şey vardır. Doğru yoluna gitmiyor talip. Hazreti Ali'ye şikayet ediyor şeylerini. Verdiği ikrarda durmuyor talip. Tabii her yerde öyledir. Talip olmak yani serden geçmek de kolay değil. O azgın nefsine sahip dervişe mürşid olmak da kolay değil. Fakat yine de işte aradan iyi çıkıyor, kötü çıkıyor, gidiyor. Mesela e, Mevlana'nın orada dört kapı var orijinalinde. Birisi işte Çelebiyan kapısı, Hamuşan kapısı, bir diğeri de Küste, Küstahlar kapısı.
Kabul edilmeyenleri oradan çıkartırlarmış. Oradan dışarıya gönderirlermiş. Şeye uygun olmayanları. Tabii herkes önce hoşuna gidiyor, giriyor, bakıyor. İşte öyle göründüğü gibi değil. Çok mücahadet var, çok. Riyazet var. Bir sürü insan kendisi hemen işte başa çıkmak istiyor. E daha çok fırın ekmek yemesi lazım. Hemen böyle kaytarmaya çalışıyor. Şeyi de bozuyor. Bu e, şey bu kadar yeter. Bir de Aşık Veysel'den bir e, deyiş paylaşacağım. Bu da kısa. Bunu da e, Tahir Palalı ve Aşık Veysel kendi e, bağlamasıyla çaldı, besteledi. Tahir Palalı ve kız Çiğdem Aslan birlikte güzelce o besteyi biraz değiştirerek daha güzel bir şekilde söylemişler. Arzu eden oradan dinler. Şöyle diyor Veysel Baba. Göz, göz gezdirdim, dört köşe yaradım. Diye, diyebilirsiniz ki ya sen e, amasın, nasıl göz gezdirirsin? Öyle bir görüyor ki bizden iyi görüyor. Bakın kaç e, ölümü üzerinden yıllar geçti. Hala yaşıyor. Gözleri görüyor, sesi duyuluyor. Aşık Veysel dönemindeki yaşayan Sivas Şarkışlalıydı. Şarkışla kaymakamını bilmeyiz, Sivas valisini bilmeyiz, Sivas'ın zenginini fakir bilmeyiz ama Veysel yaşıyor. Farsça'da ama olanlara şey denir. Ruşeni dil. Yani gönlüyle gören demektir. Ruşen görmek, ruş, dil de gönül demektir. Yani Veysel de gönlüyle görüyor. Göz gezdirdim, dört köşeyi aradım. Ne sen var, ne ben var. Burada herkese diyor. Bu da vahdeti vücut felsefesinin başka bir açıklaması. Bir tane gaffar, sadece gaffar var. İstersen dünyayı gez adım adım. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. Burada dikkat edilecek husus, Allah var demiyor, Hak var demiyor, Kerim var demiyor, Kadir var demiyor. Gaffar esmasını seçmiş. Allah'ın esmalarından bir esma. Yani Allah'ın affediciliğinin tüm evreni kuşattığını görmüş. Gafurur, Gafurur Rahim esmasıyla görmüş. Ee, biz bakıyoruz bir sürü kahır görüyoruz, işte deprem oluyor, işte kıtlık oluyor, sel oluyor. Gönül gözüyle bakıp ne gördüyse Hazret sadece Gaffar'ı görmüş. Coşar deli gönül misali derya, Mecnun, Mecnun'a sahrada göründü Leyla. Gördüğün güzellik hepsi de Mevla. Ne sen var ne ben var, bir tane Gaffar. Bu görünenler de diyor, isimlendirilenler değil. Mecnun'a Leyla suretinde göründü çölde diyor. Mevla'ydı o görünen diyor. Bir tek Gaffar var diyor. Her mesne, nesnede mevcut, her cesette can. Ne kadar nesne varsa hepsinde diyor Gaffar mevcut. Her cesette can odur diyor. Fethedicilik. Evvel ahir odur, onundur ferman. Ne sen var ne ben var, bir tane Gaffar. Pardon, ben bir atladım. Her nesnede mevcut bir, her cesette can, anın için dedik biz ona canan. Evvel ahir odur, onundur ferman, ne sen var ne ben var, bir tane Gaffar. Atlamamışız. Bahar gelir, çiçek olur açılır. Zaman zaman yağmur olur saçılır. Ehli aşka mey görünür içilir. Ne sen var ne ben var, bir tane Gaffar. Neyim ne olacak, elde neyim var? Karaca olan dertli Yunus soyun var, soyun var. Mansur'a benzeyen bazı huyum var. Ne sen var ne ben var, bir tane Gaffar. Yani senin neyin var dedikleri zaman diyor, Karaca olan dertli Yunus soyum var, ben onların soyundanım diyor. Asil bir kişiyim diyor burada. Mansur'a benzeyen bazı huyum var.
Yani bunu seçmemden birisi de buydu yani. Ee, vahdeti vücuda ait bir deyiş. Mansur'a benzeyen bazı huyum var diyor işte. Sen yoksun ve enel hak diyecek. Onu demiyor. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. Dikkati çekecek bir şey. Neyzene göründü kamışta. Neyde? Hayyama göründü. Kadehte meyde. Veysel'e göründü her bir nesnede. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. Bildiğimiz kadarıyla merhum Aşık Veysel e, bir ilkokul dahi okumadı. Okuma yazmayı sonradan öğrendi. İşte altı yaşında gözlerini kaybetti. Neyzen Tevfik'ten haberdar. Neyzen Tevfik'in felsefesinden haberdar. Kendisine yakın olmuş, ondan haberdar. Diyor, Neyzen'e göründü. Kamışta, neyde? Hayyam'ı öğrenmiş. Hayyam'dan haber var. Hayyam'ın felsefesinden. Hayyam'a göründü diyor. Kadehte meyde. Veysel'e göründü her bir nesnede. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. Aşık Veysel'in de ruhu şadu handan ola. Şah İsmail Hatay'ın da ruhu handan ola. Bütün ozanlarımızın ruhu şadu handan ola. Dinleyicilerinde de, duyanlara, izleyenlere de hayırlar, feyizler, bereketler ola. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.